Merhabalar, Ahval Sıcak takipteyiz ve Kıbrıs'a bağlandık şu anda. Kuzey Kıbrıs'taki gelişmeleri değerlendireceğiz. Orada hızlanan, ivme kazanan bazı gelişmeler, siyasi gelişmeler var. Elbette bir de pazar günü seçimler var, genel seçimler var. Bunları konuşacağız. Meslektaşım Cenk Mutluyakalı, gazeteci Cenk Mutluyakalı ile birlikteyiz. Merhaba Cenk.
Merhaba Yavuz Baydar, nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyiz ve durumu değerlendirmeye hazırız, öyle diyelim. Öncelikle son gelişmelerden başlayalım. Biraz kafa karıştıran, soru işaretleri üreten bir gelişme oldu. Dün Maraş dendi ki Maraş bölgesi ki yani 45 yıldır kapalı bir bölge burası. Sen de gittin orayı, ben de bir kere ziyaret etmiştim. Bir hayalet şehir boyutunda, görüntüsünde. Burası açılıyor dendi. Nedir olup biten? Bunun arka planı nedir? Sebebi nedir ve bunun siyasi yansımaları nedir Kuzey Kıbrıs'ta?
Evet, aslında bunların tümünün bu zaman dilimi içinde olmasının en önemli sebebi seçimler. Niye seçimler? Türkiye hükümeti bir süredir Kıbrıs'ta kendiyle uyumlu bir cumhurbaşkanı hayal ediyor ya da bunu istiyor. Bunun için de önce bir hükümet bozuldu. Daha önce bir dörtlü koalisyon hükümeti vardı, Tufan Erhürman'ın başbakan olduğu. Önce Ersin Tatar Ulusal Birlik Partisi'nin başa geldiği bir hükümet kuruldu. Şimdi de yine başbakanlık yapan Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Ersin Tatar'ın Cumhurbaşkanı olmasından yana çok açık bir tavır ortaya koydu Türkiye. Geçmişte de tarihsel olarak Türkiye'nin Kıbrıs'taki seçimlere müdahalesi hep vardır. Çok eskilerden vardır. İşte Doktor Fazıl Küçük'ün yarıştan çekilip bir Ankara ziyareti sonrası Denktaş'ın tek kaldığı, daha sonra Derviş Eroğlu'nun Denktaş'la yarışırken yarıştan çekilip ikinci turda Denktaş'ın tek kaldığı gibi gibi sayabiliriz. Hep vardır ama bu sefer çok daha açık bir müdahale oldu. Niye? Örneğin Ulusal Birlik Partisi içerisinde küs milletvekilleri vardı. Buradaki Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi onları aldı, askeri bir tesiste yemeğe götürdü ve dedi ki partinizde çalışma yapacaksınız, başkanınızı destekleyeceksiniz. Birkaç gün sonra Cumhuriyet Meclisi'ndeki farklı partilerin genel başkanları Ankara'ya çağrıldı. Orada seçim konuşuldu, ittifak istendi ve bunların hepsi her seferinde doğrulandı, açık yapıldı. Şu anda da zaten saklanmadı.
Saklanmadı.
Şu anda da zaten Ersin Tatar Ulusal Birlik Partisi Cumhurbaşkanı adayının kampanyasını Türkiye Cumhuriyeti Başkan Yardımcısı Fuat Oktay'ın basın danışmanı yönetiyor. Bu da geçtiğimiz günlerde bir gazete biliniyordu, bir gazete manşetine fotoğraflarla yansıdı.
Özgür Gazetesi bu fotoğrafları yayınladı, evet. Ama o gazetenin iddiasında sadece basın danışmanı değil, Fuat Oktay'ın kendisinin bir heyetle birlikte otele kamp kurduğu iddiaları vardı.
Evet, Özgür Gazete bu fotoğrafları.
Fuat Oktay gerçekten orada da bir heyetle geldi ve bir müddet kaldı mı ya da kalmakta mı?
Bu yönde bir bilgimiz yok ama zaten bir kampanya yürütmek, teknik anlamda bir iletişim kampanyası yürütmek
Size ulaşan bir bilgi yok yani.
başka profesyonellerin işi. Ama şunu yaptı Sayın Fuat Oktay. İlk kez geçtiğimiz hafta tüm adaylar seçimdeki bir araya gelip bir televizyon programına çıkacaklardı. Mustafa Akıncı, Ersin Tatar, Tufan Erhürman, Serdar Denktaş, Kudret Özersay ve Erhan Arıklı'dan söz ediyorum. Bunlar seçimin 6 iddialı ya da bilinen adayı. İlk kez olacaktı bu. Henüz de hiç olamadı. Bu programdan bir saat önce Türkiye'den başkanın özel uçağı geldi. Sayın Ersin Tatar'ı aldı. Ankara'ya götürdü. O programa Sayın Ersin Tatar katılmadı. Program saatinde Ankara'dan bir canlı yayın yapıldı. Ve Sayın Fuat Oktay Kıbrıs'a mali yardım yapılacağını açıkladı. Hatta yarın sabah para hesabınıza yatmış olacak dedi. O canlı yayın sırasında Sayın Tatar Ankara'ya taşındı özel uçakla, böyle çok açık, çok seçik.
O özel uçak dediğin Cumhurbaşkanlığı uçağı, Türkiye Cumhurbaşkanlığı uçağı.
Evet, evet, Türkiye Cumhurbaşkanlığı'nın uçağı sadece uçakla gidildi. Buradaki yayına katılmadı Sayın Tatar. Oradan bir yayın yapıldı. Sonra yayından bir saat sonra da geri geldi tekrar ülkeye.
Hı hı.
Bunlar gerçekten bir ülke demokrasisi adına çok hele bizim gibi bu yurtta doğan, kökleri burada olan insanlar için bir gazeteci olarak anlatıyoruz ama bir yurtsever, bir yurttaş olarak da acıyla andığımız şeyler.
Hı.
Çünkü demokrasi bir gösteriye dönüştü adeta, bir oyuna dönüştü. Burada toplum bir irade ortaya koymaya hazırlanıyor. Ama birileri o iradenin yerine bir başka kurguyla, bir başka modelle oraya müdahale ediyor.
Evet.
En son dün yaşananlar da aslında hem seçimle ilgili hem de bir süredir Türkiye'nin dünyaya yönelik izlediği politikanın Kıbrıs'taki bir parçası. Hiç gündemde yoktu.
Yani bunu aslında Doğu Akdeniz'de son işte haftalarda ya da aylarda yaşanan gerginlikten kopuk, onun bağlamı dışında görmek mümkün değil demek istiyorsun.
Evet, onun bağlamı dışında görmek mümkün değil. İzlenen toplu bir politikanın sonucu işte Avrupa Birliği zirvesindeki gündem. Maraş projesi uzun yıllardır kapalı Maraş'la ilgili gündemler oluyor. Niye? Çünkü 1974'ten beri Kıbrıs'ın belki de en değerli, bir dönem dünyada en çok bilinen otelleriyle, eğlence merkezleriyle meşhur bir yeri atıl bir halde 45 yıldır duruyor. Ama Maraş'la ilgili Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararları var. Ve bu kararlar çok açık, çok net. Bu kararlar diyor ki Maraş sadece kapsamlı bir çözümün parçasıdır ve Birleşmiş Milletler'e devredilmesi gerekir. Birleşmiş Milletler'e devredilmeden ve yasal sakinlerine devredilmeden açılamaz. Aslında dün açıklanan karar bunların dışında değil. Niye değil?
Maraş açıldı gösterisi üzerinden Maraş'ın sahili, plaj yolu insanlarımızın geçişine ya da ziyaretine açıldı. Bunu çok küçümsemek için söylemiyorum.
O tek bir yol var orada. O kumsala kadar giden bir yol. O yolu hatırlıyorum. Ben de gitmiştim orada kumsalda biraz yürüyüp biraz bakmıştım hayalet şehre. Tek o yol açıldı diyorsun.
Evet, açılacağı söyleniyor. Şu anda çalışma yapılıyor.
Söyleniyor. Yarın açılacak deniyor.
Evet, 2 yıl önce,
Evet. Yani Perşembe günü.
evet, Perşembe günü için. 2 yıl önce yine aynı yol üzerindeki bir plaj halkın kullanımına açılmıştı. Çok ilginçtir. Halen kullanılıyor. Sadece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yurttaşları ve Türk yurttaşları giriş yapabiliyor o plaja. Hatta uzun bir süre de ırkçı plaj diye eleştirilmişti.
Adı çıktı.
Niye? Çünkü Kıbrıs'ın kuzeyinde yaşayan yabancılar var. Kıbrıs'ın kuzeyi birçok turistler var ama daha önemlisi o plajın yasal sahipleri Kıbrıslı Rumlar var.
İngilizler var, şu var, bu var, Ruslar var vesaire. Evet.
Bir yandan hükümet biz uluslararası hukuka ve Türkiye uluslararası hukuka ve yasal sahiplerine saygılıyız derken örneğin o plaj Kıbrıslıların sadece Türk soyundan kabul edilenlerin ya da Türk etnik kimliğinden kabul edenlerin gireceği şekilde açılmıştı.
Kullanımına açılıyor.
Yine aynı bölgede bir başka ordu evi olarak açılmış yer var. Oraya sadece asker aileleri girebiliyor. Yani aslında Maraş'ın plajlarında böyle parça parça kimi askerin kullanabildiği, kimi asker ailelerinin kullanabildiği, kimi ordu mensuplarının kullanabildiği, kimi işte vatandaşların kullanabildiği yerler delindi. Dün yapılan anonsta bir sahil yolunun Demokrasi Caddesi ile Kennedy Caddesi olarak bilinen bir sahil yolunun açılacağı, ziyaret edileceği, halkın bundan istifade edeceği tam söylendiği şekliyle. Yani aslında Kıbrıs Türk halkı mayolarını giyerek yeni bir plaja daha girebilecek, yeni bir plaj daha gezinti yapabilecek ama şu ekte yapıldı. Bu bölgedeki hiçbir mülk kullanıma açılmayacak. Yani yasal sahipliği başkasına ait mülk kullanıma açılmayacak.
Öyle bir ek açıklama da yapıldı. Ama buna rağmen Birleşmiş Milletler'den bir uyarı notu geldi.
Evet.
Yani bunu yapmayın mealinde bir not geldi her şeye rağmen. Senin anlatımına rağmen böyle bir durumda var yani.
Hem Birleşmiş Milletler'den hem Avrupa Birliği'nden ikisinden de geldi, endişeliyiz. Bu müzakereleri daha çok tehlikeye sokar, kapsamlı çözümü daha çok tehlikeye sokar.
Evet.
Çünkü aslında Maraş'taki statü deliniyor ve doğrusu Daha genel bakarsak fotoğrafa, Girne de çoğunlukla Rum toprağı, Girne sahilleri de çoğunlukla Rum toprağı, Karpaz da çoğunlukla Rum toprağı ve oralarda da sahiller açılıyor, oteller yapılıyor.
Hı.
Ve bir başladığı zaman bunun arkası şöyle geliyor. Buralar parsellenmeye, buralar dağıtılmaya, buralar birilerine verilmeye başlıyor.
Yaşmaya başlanıyor.
Diğer sahillerin konumu da çok farklı değil. Ama en tehlikelisi sanıyorum şu söylemdi. Sayın Erdoğan'ın dün Başbakan'la yaptığı. Artık kapsamlı çözüm ortadan kalkmıştır.
Hı hı.
Şimdi bunu söylemeye öncelikle bu toplumun seçilmiş ve dünyanın kabul ettiği lideri yetkilidir. Kimdir? O Cumhurbaşkanı'dır. Dünkü fotoğrafta Cumhurbaşkanı yoktu. Oysa Kıbrıslı Türklerin dünyada evet,
Onu bypass eden bir açıklama bu aslında. Mustafa Akıncı'yı bypass eden bir açıklama.
hem Mustafa Akıncı'yı hem de aslında Kıbrıs Türk Liderliği Kurumu'nu.
Hı.
Çünkü dünyanın tanıdığı Birleşmiş Milletler çatısı altındaki görüşmeler biliyorsunuz toplum liderleri seviyesinde sürdürülüyor. Yani aslında Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ya da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı değil, siyasi eşitlik içinde Kıbrıs Rum toplum lideri, Kıbrıs Türk toplum lideri diye tanıyor dünya.
Evet.
Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği.
Evet.
Dünkü fotoğraf içerisinde dünyanın tanıdığı seçilmiş irade yoktu. Bu son 50 yılda elde edilen birçok kazanım var. Belki Kıbrıs sorunu çözümlenemedi ama birçok kazanım elde edildi. Siyasi eşitlik anlamında, mülkiyet hakkı anlamında, diğer tartışmalar anlamında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde örneğin uzun yıllardır Maraş'la ilgili Kıbrıs Türk tarafını suçlayan bir karar çıkmadı.
Evet.
2004'ten beri çıkmadı. Niye? Çünkü bir komisyon oluştu. Orada belli mesafeler alındı. Uluslararası hukuka uyumlu bir süreç izlendi. Bu adımlar bunların tümünü riske atan, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi önünde daha fazla davaların yığılmasına neden olacak olan adımlar olabilir.
Evet. Evet.
Böyle bir risk içeriyor. Çünkü uzun yıllardır Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ndeki Kıbrıs durumları Maraş dosyaları bekliyor.
Evet.
Bu dosyalar yığıldı ve bekliyor. Niye bekliyor? Bir federal çözüm sürecinden dolayı bekliyor. Bir, burada kurulan taşınmaz mal komisyonundan dolayı bekliyor.
Evet.
Bu kazanımların tümü riske atıldı. Uluslararası hukukun dışına çıkma, yeniden bir çatışma, yeniden Türkiye'nin boynuna onlarca, yüzlerce dava asma gibi bir risk ortaya çıktı.
Kapsamlı çözüm meselesinden vazgeçildiği mealindeki dünkü açıklama aslında yeni bir pozisyonu da ifade ediyor. Yani Ankara ile işte Ankara'nın adayı olarak görülmekte olan Ersin Tatar arasında belki fiili bir mutabakatın da ilanı anlamına da geliyor. Tam bunlar olurken işte Maraş'ı konuşuyoruz, onu anlattın ayrıntılı olarak. Halkın Partisi de mevcut koalisyondan çekildiğini açıkladı. Yani seçimlere ramak kala Böyle bir gelişme çok alışılmış bir gelişme değil. Öyle birdenbire bu da oldu. Bu da yine aynı şekilde bu açıklamalara, bu Maraş hadisesindeki gelişmelere bağlı bir kopuş mu hükümetten, koalisyondan, Halkın Partisi'nin kopması?
Evet, Halkın Partisi bu hükümeti kuran parti aslında. Çünkü daha önceki koalisyonun dört partisinden biriydi. Oradan, o hükümetten ayrılan ve daha önceki hükümeti 15 ay önce bozan partiydi Halkın Partisi. Ve Ulusal Birlik Partisi ile hükümet kuran partiydi. Sanıyorum burada en önemli nokta Maraş meselesi. Niye? Çünkü Halkın Partisi'nin başkanı konumundaki, şu anda seçimde aday olduğu için başkanlıktan ayrıldı ama Kudret Özersay bir uluslararası hukuk uzmanı.
Hı.
İlginçtir, hem Denktaş Bey'le hem Eroğlu'yla hem Mehmet Ali Talat'la müzakere heyetlerinde çalışmış ve Maraş konusunu da en önemli söylemi haline getirmiş bir isim.
Beraber çalışmış.
Maraş'ı çalışan kişi. Yani Maraş'ın yeniden uluslararası hukuka uyumlu olarak açılması sürecini ya da Maraş'ın bir işbirliği modeli
Hı.
olmasını siyasetinin odağına koyan bir isim. Sayın Özersay'a göre federal çözüme ulaşmak için önce işbirliği temelinde siyaset yapılması gerekiyor. Ve bu işbirliği sonucunda adım adım çözüme ulaşması gerekiyor. Maraş da bu işbirliğinin başlangıç noktası olabilir ki onun formülü Kıbrıslı Rum yasal sahipleri gelip buradaki komisyona başvuracaklar.
Hı.
O komisyon görüşüp onlarla takas, iade formülleri üzerinden uzlaşacak. Böylece Maraş bir işbirliği modeli olacak diye siyasetini bunun üzerine kurdu.
Evet.
Dünkü gelişmede tamamen devre dışı bırakıldı. Hem Dışişleri Bakanı olarak, yani buradaki demokrasinin ya da buradaki devlet yapılanmasının en önemli kurumunun başındaki kişi olarak, hem de Maraş politikasını çalışan kişi. Örneğin en son Maraş'a gazeteciler yıllar sonra tekrar kabul edildiğinde Sayın Özersay orada gezdirmiş, briefing vermiş ve Maraş politikasını kendisi anlatmıştı. Dün önce şu açıklamayı yaptı. Maraş'la ilgili karardan benim bilgim yoktur. Ayrıca Maraş için öngörülen açılım da böyle bir açılım değil. Bu açıklamadan sonra partisinin parti meclisi toplandı. Hükümette kalmanın anlamı olmadığını, hükümetin bütünlüğünün kalmadığı söylendi.
Olmadığını.
Ve hükümetten çekildi. Şu anda Hükümet fiilen düşmüş durumda ama işte günler sonra da
Seçimlere kadar devam edecek. Peki Cenk, şimdi biraz işler karışmış durumda.
evet.
Ama iki sorum daha kaldı. Bir tanesi seçimler öncesinde, seçimlere doğru, yani 4-5 gün kaldı. Durum ne? Hakikaten eğer Kuzey Kıbrıs basınına ulaşan bilgiler doğruysa doğrudan doğruya oraya Türkiye'nin, Ankara'nın belli bir aday lehine müdahalesi, açık müdahalesi söz konusu. Bir nevi danışmanlık yapması en azından söz konusu. Diğer taraftan işte başka diğer adaylar da var. Güçlü olduğu işte söylenen. Durum ne? Ne çıkacak bu seçimlerden? Ne beklemeliyiz?
Bu seçimlerde tabii iki turlu olacak seçimler, o en bilinen gerçek. Yani ilk turdan herhangi bir adayın kazanma şansı çok öngörülmüyor.
Yüksek değil, evet.
Evet, yani %50'nin üzerine çıkma şansı neredeyse yok. Şu anda 3 adayın ikinci tura kalma şansı en azından kamuoyu araştırmaları ve sokaktaki gözlemlerimiz. Biri şu anki Cumhurbaşkanı Sayın Mustafa Akıncı en güçlü adaylardan biri olarak görülüyor ikinci tura. Diğer iki isim Sayın Ersin Tatar, Ulusal Birlik Partisi'nin Genel Başkanı ki Türkiye'nin çok açık lehine destek verdiği aday.
Destek verdi.
Bir diğeri de Tufan Erhürman, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin Genel Başkanı. Farklı veriler var. Kimi veriler Mustafa Akıncı ile Tufan Erhürman'ın ikinci tura kalabileceğini gösteriyor. Kimi veriler Mustafa Akıncı ile Ersin Tatar'ın ikinci tura kalabileceğini gösteriyor. Ama bu üç adaydan ikisi ikinci turda yarışacak. Eğer ikinci tura Ersin Tatar kalırsa bir başka oyun oynanacak. Eğer kalmazsa çok başka bir oyun oynanacak.
Hı.
Ama her halükarda buradaki demokrasi zedelenmiştir. Kıbrıs'ın kuzeyine dair alt yönetim söylemine bir zemin oluşmuştur.
Hı.
Son bir haftadaki görüntü burada tam bir alt yönetim olduğu görüntüsüdür.
Yani bir nevi Türkiye mandası. Türkiye mandası denebilir mi?
Dünkü bir sahneyi söyleyeyim size. Sayın Erdoğan bir televizyon programını bir moderatör yönetir gibi yönetti süreci. Dedi ki şimdi Maraş'a bağlanıyoruz. Bize gösteriniz.
Canlı yayın.
Canlı yayında. Bize gösteriniz. Büyükelçimize söz veriyoruz dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin büyükelçisine. Bu ülkenin milletvekillerinin tamamı bunu televizyondan izledi.
Hı.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı bunu televizyondan izledi. Bu ülkenin meclis başkanı bunu televizyondan izledi. Büyükelçi dedi ki, Sayın Cumhurbaşkanım, demokrasi ve Kennedy caddelerini açmak için talimatlarınızı bekliyoruz.
Kıbrıs'ın kuzeyinde burada bir seçilmiş yönetim, irade var. Ama buradaki büyükelçi Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na Maraş'ın bir caddesini açmak için talimatlarınızı bekliyoruz diyor. Ve bu görüntünün üzerine şu herhalde çok başka olacak. Yarın öbür gün müzakere masası kurulduğunda örneğin Kıbrıs Rum liderliği derse ki bizim muhatabımız Türkiye'dir. Adanın kuzeyinde söz sahibi Türkiye'dir. Buna dünya demiyorum. Kıbrıs Türk halkı hayır öyle değildir diye nasıl ikna olacak?
Peki Cenk,
Böylesi üzücü bir görüntü var.
şunu öne sürenler de var son zamanlarda Ersin Tatar'ın adaylığı ardından. Eğer az önce hani söyledin ya, eğer ikinci kişi olarak Mustafa Akıncı'nın karşısına Ersin Tatar ikinci tura kalırsa başka bir oyun oynanacak dedin. Bunun ötesine geçip şöyle bir senaryo kurgulayanlar var. Yani öyle bir ortam oluşur ki bir referandum veyahut başka bir yoldan Türkiye'ye iltihak daha doğrusu söz konusu olabilir Kuzey Kıbrıs konu söz konusu olunca. Yani Kuzey Kıbrıs'ın Türkiye'ye katılması. Böyle bir şey, böyle bir tez, böyle bir senaryo sizin aranızda da konuşulan bir şey mi?
Bunun resmi bir şekilde olmasına imkan vermiyorum. İki şekilde imkan vermiyorum.
Yani teknik ve hukuki olarak imkan vermiyorsun.
Hem teknik ve hukuki olarak imkan vermiyorum hem de Kıbrıs'ta böyle bir irade yok. Yani böyle bir referandumda bu sonuç çıkmaz.
Hı.
Ama ikincisi Türkiye böyle bir sonuç istemez. Niye? Çünkü Türkiye'nin buradaki konumlanmasına sebep Kıbrıs Türk halkıdır. Yani Kıbrıs Türk halkının iradesi olmaksızın Türkiye burada konumlanırsa tam bir işgalci konumunda olur o zaman.
Hı.
Asıl tehlike o değil. Asıl tehlike ilhak, entegrasyon ya da iltihakın adı konmadan uygulanmasıdır.
Hı.
Yani sanki burada başka bir devlet varmış gibi bir illüzyonla, bir sihirle, bir sunumla aslında adı konmamış bir ilha, iltiha, entegrasyona gidilmesidir. Asıl sıkıntı ve tehlike buradadır. Yoksa bu görüntüyü Türkiye bozmaz. Ayrıca Kıbrıs'ta da böyle bir referandumdan bu yönde bir sonuç da çıkmaz.
Peki, son soru şu. Yine Yani genel adadaki durumla ilgili olarak Yunanistan'dan konuştuğum kaynaklar Atina'nın Anastasiadis'le çok yani memnun olmadığını, iritasyon içerisinde olduğunu, çünkü Anastasiadis'in esasında herhangi bir federatif çözümden yana artık olmadığını, olmayacağını da görmüş durumda diyorlar. Mitsotakis'in bunu gördüğü Yunanistan Başbakanı'nın ve bundan da rahatsızlık duyduğu söyleniyor, yansıtıldığı da söyleniyor. Şimdi böyle bir gelişme olursa Türkiye'de işte Maraş'tır, yani belki ileride bu kumsala açılması meselesi başka adımlara doğru da götürebilir Maraş'la ilgili olarak. Aslında bütün bu gelişmeler kuzeyde bu yönde ilerlerse zaten federasyon istemediğini anladığımız Anastasiadis'in eline daha güçlü argümanlar geçmiş olmaz mı?
Doğrusu bu gelinen sürecin bir ciddi sorumlusu da Kıbrıslı Rum liderliği ve özellikle Anastasiadis.
Evet.
Crans Montana süreçleri de dahil ciddi açılımlar yapmıştı. Türkiye de ciddi açılımlar yapmıştı. Hatta bugün çok üzerinde durulan garantörlük hakkının bile, garanti sisteminin bile tartışılmasını masaya koymuştu. Ama çok katı bir tutum ve ikircikli bir tutum izledi Anastasiadis. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tek yanlı olarak elinde tutma avantajını kaybetmek istemeyen ya da Kıbrıs'ın bütününü Kıbrıslı Türklerle paylaşmak istemeyen, hazmetmeyen bir yaklaşım sergiledi. Bu noktaya gelinmesinde önemli payı vardır, ciddi payı vardır. Şunu daha fazla görmeye başladı Kıbrıs Rum toplumu Doğu Akdeniz'deki gelişmeler sonrasında. Bugünkü durum Kıbrıs Rumlar için de sürdürülebilir değildir. Niye?
Hı.
Çünkü çatışmayla kucak kucağa yaşıyorlar. Çevrelerinde savaş gemileri dolanıyor ve artık Kıbrıs'taki söz hakkını Kıbrıs Rumlar da kaybediyor. Artık oralarda başka devletlerin, başka ülkelerin, başka hesapları, başka söz hakları, başka öncelikleri öne çıkıyor.
Hı.
Kıbrıs Rum halkı da bu statükoda hep çatışma riskiyle, savaşabilme riskiyle baş başa yaşıyorlar ve Türkiye gibi bir gücün dayatması, nizamı var enselerinde, yanlarında, yakınlarında.
Hı.
O nedenle belki şu anda Kıbrıs Cumhuriyeti Avrupa Birliği içerisinde de olmanın avantajıyla, Kıbrıs Cumhuriyeti'ni Kıbrıs Rumların tek başına yönetme avantajıyla bir konumlama yapabilir. Ama bu sürdürülebilir değil. Nasıl ki adanın kuzeyinde bir gelecek öngörüsü yok, bir tanınmamış bir devlet var, görünmeyen bir topluma dönüştü Kıbrıs Rum Türk toplumu.
Belirsizlik.
Kıbrıs Rum toplumu görünür bir toplum ama Korkuyla, endişeyle yaşamaya mahkum bir toplum olarak kalacak. Eğer gerçekten federal çözüm konusunda bir yaklaşım göstermezse, bir esneklik göstermezse, paylaşımcı bir duruma gelmezse, bu noktaya gelinmesinde Anastasiadis'in rolü de yadsınamaz, inkar edilemez. Kıbrıs Rum liderliğinin ciddi etken olduğunu söyleyebiliriz.
Peki. Çok teşekkürler Cenk bu değerlendirme için.
Ben teşekkür ediyorum.
Seçimler arefesinde Kuzey Kıbrıs'taki durumu, son gelişmeleri ele aldık birlikte. Değerli meslektaşım Yeni Düzen Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Cenk Mutluyakalı ile birlikte. İyi günler diliyoruz tüm izleyici ve dinleyicilerimize. Tekrar görüşmek üzere Sıcak Takip'te.